Ben her şeyden vazgeçtim. Umutlarım, hayallerim, dileklerim ve sen. Ben artık vazgeçtim her şeyden. En iyisi gitmek, en iyisi geri çekilmek. Savaşmaya gücüm kalmadı, sevmeye de. Ben artık vazgeçtim her şeyden. Ne hayaller kurmuştum oysa, her şey çok güzel olacaktı. Hiç usanmadım, hep umudum vardı. Sen vazgeçince bir anda benden, ben artık vazgeçtim her şeyden. Oysa sevseydin, bir adım gelseydin, fedaydı hayatım, fedaydı dünyam sana. Sen benim sevdamın kıymetini bilemedin. Sen korktun, ben gibi sevemedin. Ben artık vazgeçtim her şeyden, senden bile.